Vietnam'da
Hayallerimize dokunmaya devam ediyoruz.
devam ediyoruz. Da Nang'ı gezdik. Sıradaki şehrimiz Hoi An'dı. İki şehrin arası kırk beş kilometre.
Neredeyse yürüme mesafesi.
Fakat yolumuzun üstünde görmemiz gereken çok önemli iki yer vardı. Mesafe kısa olup yol üzerinde görmek istediğimiz önemli yerler olunca programı yapmış, The Sintur'dan araç ayarlamıştık. Aracımız sabah erkenden geldi. İlk ziyaret yerimiz Da Nang'a otuz beş kilometre mesafede bulunan Ba Na Hills yani Bana Tepeleriydi. Tepeler adını bölgede yaşayan etnik grubun kullandığı Katu dilinden alıyormuş. Katu dilinde bana benim dağım anlamına geliyormuş. Sabah erkenden yola çıktığımızda hava sıcak fakat kapalıydı. Tepelere teleferikle ulaşım var. Böylece hem zamandan tasarruf ediyor hem de manzaranın keyfini çıkartıyorsunuz. Ba Na Hills'e çıkacağımız teleferiklerin başlangıç noktası bile büyük, gösterişli bir kompleksti.
O da ne? Sabahın kör karanlığında dış çekim için gelmiş bir çift.
İki tane çıkış, bir tane iniş olmak üzere üç teleferik hattı vardı. Her zaman olduğu gibi binlerce Çinli turist sabahın erken saatine rağmen akın akın yukarı çıkıyordu.
Biz de peşlerinden.
Teleferikten ilk durak olan Le Jardin d'Amour yani Aşk Bahçesi'nde indik. Burası aşk, labirent, cennet, üzüm, düşünme, bahar rüyası bahçeleri ile gizemli, efsanevi ve kutsal bahçe olarak dokuz temalı bahçeden oluşuyor. Çin takviminde iki bin on sekizin köpek yılı olması nedeniyle bir bahçeyi de köpek figürleriyle süslemişlerdi. Rengarenk çiçekler, mis kokulu bahçeler yukarı doğru çıktıkça artan sis bulutu içinde masalsı bir görünümdeydi.
Açık havada renkler kim bilir ne kadar muhteşemdir.
Fakat sisler içinde olunca zaman ve mekan birbirinin içinde eridi gitti. Sanki farklı bir dünyanın içinde kaybolduk. Bu istasyonda yüz yıllık Dibay şarap mahzenleri de vardı. Ama hem zamanımız azdı, hem dışarısı bu kadar güzel ve renkliyken karanlık mahzenler mantıklı gelmediğinden gitmedik. Anlayacağınız açık havanın, renklerin, kokuların, çiçeklerin, sisin sarhoşluğunu tercih ettik.
Aşk bahçelerinden sonraki durağımız Linh Ung Pagoda oldu. Bahçesinde bulunan lotusun üzerine oturmuş, meditasyon yapan devasa beyaz bir Buda heykeli buranın simgesi. Gittiğimizde hem pagoda hem de bahçesi kalabalıktı. Aradan, dereden görebildiğimiz kadarıyla fotoğraflar çekip en yakın istasyondan bir sonraki hedefimiz olan Fransız köyüne dağ treniyle yola çıktık. bin dokuz yüz yirmili sömürge yıllarında Da Nang'da sıcaktan bunalan Fransızlar için bin beş yüz metre yükseklikte daha serin ve ılıman bir iklime sahip olan Ba Na tepelerine tatil beldesi olarak kurulmuş. Ortaçağ Fransız kasabası olarak planlanmış. Savaş sonrası popülaritesini kaybetmiş, günümüzde Sun World Corporation tarafından yapılan yeni eklentilerle gelişip güzelleşerek son derece modern birinci sınıf bir eğlence merkezine dönüşmüş.
Zaten gittiğimizde inşaat devam ediyordu.
Aslında bir önceki videomuzda gezdiğimiz Nha Trang şehrinde de müthiş bir eğlence parkı vardı. Vinpearl Land. Zamanımız olmadığı için biz gitmedik. Ama burası da müthiş bir yermiş. Daha çok su oyunları varmış.
Siz de Nha Trang'a giderseniz tam bir gün mutlaka buraya ayırın.
Pitoresk Ortaçağ Fransız kasabasının tren istasyonundan dışarı çıktığımızda sis azalmış, hafiften güneş parlamaya başlamıştı. Gördüğümüz manzara şaşırtıcıydı. Büyük fıskiyeli havuzun etrafında üç katlı taş evler ile katedral yer alıyordu. Vietnam'ın ortasında taştan yapılmış binalarıyla Avrupa'yı bir köy.
Ve içerisinde inanılmaz kalabalık bir Çinli halk.
Allah'tan Mart ayı yağmurlu olduğu için pek tercih edilmiyormuş.
Tercih edilen aylardaki kalabalığı hayal bile edemiyorum.
Çeşmeli meydanın önünde animatörler isteyenlerle fotoğraf çektiriyordu. Daha etrafımızı tam inceleyemeden tekrar sisle birlikte yağmur başladı. Biz de rotamızı köyün hemen yanındaki Fantasy Park'a çevirdik. Burası tamamen kapalı bir alan. Jules Verne'in Dünyanın Merkezine Seyahat ve Deniz Altında yirmi bin Fersah adlı iki romanından esinlenerek düzenlenmiş. Eğlence merkezinde dört D ölüm yarışı, beş D sinemanın da yer aldığı doksandan fazla oyun varmış. Büyük bir karstik mağaranın ortasında yirmi dokuz metrelik serbest düşüş yapılan Drop Tower sanıyorum en popüler olanı. Bu mağarada ayrıca kaya tırmanışı da yapılabiliyordu.
Sahnede şov yapan animatörler, bir de oyuncaklardan ayrı balmumu müzesi vardı. Fakat giriş için ekstra ücret ödenmesi gerekiyordu. E zaten buraya gelene kadar dünyanın parasını ödedik.
Hem Londra'da Madame Tussauds'u da gördük.
Pas geçtik. Aslında Fantasy Park dünyadaki benzersiz kapalı eğlence bölgelerinden biriymiş. Tabii böyle anlatılınca fazla hayal etmişiz.
Bize sönük ve sıradan geldi.
Süremiz kısıtlı olduğu için oyuncaklara binemeden üç katı kös kös dolaşıp çıktık. Gördüğüm kadarıyla da buraya gelenlerin tercihi kapalı eğlence parkı değil, dış mekanlardı. Dışarıda yağmur durmuş fakat sis devam ediyordu. Biz de kasabayı gezdik. Kilisenin önünde ve içinde dış çekim yapacak olan çiftler sıra bekliyorlardı. Her yer gelin ve damatlarla doluydu.
Kimin fotoğrafını çekeceğimizi şaşırdık.
Kasabayı gezerek yukarıya Limfobota tapınağına çıktık. Zirve, tapınak bölgesi yani manevi alan olarak belirlenmiş. Korkuluklarına devasa ejderhaların sarılı olduğu basamaklardan tırmandık. Bahçesinde bulunan dokuz katlı beyaz bir stupanın her katının dört kenarında bronz çanlar vardı. Gittiğimizde inananlar ibadet ediyordu. Tapınak alanının hemen yanında ahşap bir çay evi olan Chu Bu Chakwan vardı. Yorulan ve soğuk dağ havasında üşüyüp ısınmak isteyenlere hizmet veriyordu. Burayı gezip tekrar kasabaya döndük. Hava biraz açsa eminim çok güzel dağ ve köy manzaraları görecektik.
Yoğun sis, çisenti bizi bitirdi.
iki bin on sekiz yılında Ba Na Hills'in bir bölgesi inşaat alanı olduğu için kapalıydı ve bir yıl sonra açılmış. Şu meşhur Golden Bridge yani Altın Köprü komplekse eklenmiş. Topraktan çıkan büyük yosun kaplı taş ellerin gökyüzüne doğru kaldırdığı ince, uzun, yaldızlı bir köprü. Tanrı'nın bize sunduğu hayat yolunu simgeliyormuş. Tepeden çekilmiş fotoğraflar müthiş. De gidenlerin çektikleri pek öyle değil.
Göremedik diye bu kadar çamur atmaya gerek yok.
Neyse, bu köprü ile Ba Na Hills'in ünü iyice artmış. E tabi bu giriş fiyatlarına da yansımış.
İnternetten baktım da giriş fiyatları iki katı olmuş.
Ha, bir de saat on altıdan sonra köprüden gün batımını izlemek için ekstra ücret ödenmesi gerekiyormuş.
Oh, vurun abalıya.
Her zaman olduğu gibi zamanımız dolmuştu. Gözü yaşlı iniş teleferiğine yöneldik. iki bin on üç yılında açılan beş bin sekiz yüz bir metre uzunluğundaki bu teleferik en uzun, kesintisiz, tek parça ve duraksız teleferik unvanları ile Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Ayrıca dünyanın en etkileyici on teleferik hattından biri olarak kabul ediliyormuş. Bu da Ba Na Hills kompleksinin en önemli özelliğiymiş. İnerken hava açılmıştı. Dağ manzarasını ve Toktien Şelalesi'ni seyrederek yirmi dakikada aşağıya indik. Ve artık Ba Na Hills'e veda ettik.
Gidecek olursanız yanınıza hırka alın. Mutlaka tam gün ayırın.
Ya da bütçeniz el verirse köydeki otelde birkaç gün geçirip tadını çıkartın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Gelecek videomuzda Marble Mountains'ın gizemli atmosferinde cennet ve cehennemi görmeye ne dersiniz?
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdilik hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın.
Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.
Hayallerinize dokunmanız dileğiyle.